Güvez rengi, açık yeşil, filizi, çiğ yeşil, çimen yeşili, türbe yeşili, koyu yeşil, zeytuni ve açık mavi, koyu mavi, tirşe, menekşe rengi, vişne çürüğü, mor, koyu kırmızı ve siyah. Fes rengi, açık kırmızı, al, pembe, toz pembe, pembemsi beyaz, ak. Yeşilin, mavinin, kırmızının ve beyazın çeşitli renkleri yer yer birbirinden belirli ayrımlar göstererek, yer yer birbirine karışarak, karşı tepelere yere serilmiş. Güneş vurdukça, gün ışıdıkça renkler değişmede, ilahi mucizeler belirmede. Bülbüller, kanaryalar, ispinozlar, sakalar bu mucizenin senfonisini ruhlara sunmada. Bülbüller dem çekerken öbürleri susmada, çilemeye başladılar mı onlar da ayrı namelerle ahenge ahenk katmada. Arkada günler görmüş, yaşlar yaşamış karlı dağ vakur bir düşünceye dalmış. Şehir bu güzelim ovanın kıyısına bütün anlamıyla yan gelmiş, ayakları ovaya doğru uzanık, sırtını dağlara tepelere dayamış. Ovada bahar hüküm sürmede, yaz rüzgarı esmede, dağda kervan tipiden yol yitirmede, buzlar güneşin altında ışıl ışıl gülmede. Yazla kış bu şehirde sarmaş dolaş, gezenlerin ayakları altından, yer altından gürül gürül akan suların sesleri şifalı sular. Kaplıcalara akıyor bunlar, dertlere derman oluyor. Hava nemli, buğulu, toprak burcu burcu kokmada, dertle derman bu şehirde bağdaşmış. Camilerin minareleri ağaçlar arasından görünmede, kubbeleri göğün dibinde yükselmede, az tümsekte Emir Sultan, karşı tepelerde Abdal Murat, Muradiye ve Hüdavendigar. Yeşil tam ortada, yıldırım biraz küskün, şehrin sanki dışında, dümdüz bir yere çekilmiş. Her yanı tarih bu şehrin, tabiat bu tarihi okumakta, her yanı ağaç, dal, çiçek, nem ve koku. Tümseye çıkarken yüzyıllar görmüş çınar, dört yana kol açmış duada. Dağa yükselirken sol yanda, koca bir alanı alabildiğine kaplayan, gölgeleyen, koruyan yedi yüz yıllık belki daha da ihtiyar çınar, gölgesinde oturanlara gördüklerini anlatıyor sanki.
Şehrin geçmişini, camilerin yapılışını, savaşları, ılgarları, göçleri, yerleşmeleri, yapımları, oluşları, alperenleri, fütüvvet ehlini, ahi zaviyelerini, konup göçen seyyahları, Ertuğrul Gazi'yi, Otman Bey'i, Orhan'ı, Muratları, kim bilir belki de gölgesinde camiyi Türkçe'ye çeviren ve Cami-i Rum, Lami-i Merhum diye anılmayı hak eden Lami-i Çelebi'yi, Eddüreri vel Gureri yazan Molla Hüsrev'i, fetvalar karalayan Arap Şahı, yorgunluğunu unutmaya çalışan İvaz Paşa'yı, Demirtaş Bey'i, Ahmet Hayali'yi, vezirleri, şairleri, düşünenleri, düşüncelerini, sohbetlerini anlatıyor.
Evet efendim. Yani.